Selamlar bropalar, ben Onur Naci Ozturkler. Bugün sizlerle bir eko efekti yaratacağız. Eko efekti nedir? Bir video tekrar ederken arkasından soluk bir şekilde aynı videonun biraz daha geç olarak tekrar etmesi ve bu şekilde yaratılan bir efekt. Yani bu videonun yapılmasını isteyen kişi bana bir tane A S M R videosu atmıştı. Yani şuradaki bir efekt var, onun nasıl yapıldığını gösterebilirsin diye. Şu şekilde video sürekli kendini tekrar ediyor. Bunu nasıl yaparız onu göreceğiz. Bu efekti iki yöntemle yapacağız. Bir manuel olarak, bir tane de After Effects'in içindeki eklenti olarak yapacağız. İkisini de aynı şekilde Premiere Pro'da yapabilirsiniz. After Effects'e bağlı kalmanıza gerek yok. Şimdi videoya geçmeden önce Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup beni Instagram'dan Spankram adıyla takip edebilirsiniz. Şimdi hemen After Effects'imize geçelim. Echo efekti nasıl yaratılır görelim. Şimdi After Effects'imizde bir tane video var. Dans eden erkek diye. Bu videomuzu bu şekilde üstüne iki kere tıklayıp izleyebiliriz. Şu şekilde bir tane dans eden erkek videosu. Bu videoyla zaten e, neon çizgiler nasıl yapılır onu da görmüştük. Şimdi dans eden erkeği çekip şuradan kompozisyonuma bırakıyorum. Bu şekilde bir kompozisyon oluşturmuş oldum. Evet, bu şekilde. Şimdi ilk olarak echo efektini manuel olarak nasıl yaparız onu görelim. Şimdi dans eden erkek e, videomuz var. Buna kontrol D'ye basarak biraz kopyalıyorum. Evet, bayağı kopyaladım. Şimdi bunların hepsinin sesini kapattım. Hepsinin sesini kapattım. Yani sesini kapatmanız zorunlu değil. Sadece ben şu an video eğitim çektiğim için arkadan bir ses gelmesini istemiyorum. Şimdi hepsini alttakinden tutarak hepsini bir kare yana çekiyorum. Tuttum. Çok yaklaştıktan sonra, yani videoya en yakına geldikten sonra alta basılı tutarak yakınlaştık. Yakınlaş, yakınlaş. En son halinde bir kare yana çek. Diğerini iki kare yana çek. Diğerini üç kare yana çek. Diğerini dört kare yana çek. Diğerini beş kare yana çek. Şunu da altı kare yana çek. Şimdi hepsini bu şekilde aslında tekrar eden e, videolar yapmış olduk. Bakın ilk önce donuyor, sonra devam ediyor. Şimdi sağ tıklayıp birinci karemizde sağ tıkladıktan sonra Blending Mode'dan Screen'e tıklıyorum. Diğeri Blending Mode Screen. Diğeri Blending Mode Screen. Şimdi videomuz bu hale gelmiş oldu. Gayet şu an ışıktan hiçbir şey görünmüyor gibi. Şimdi hepsini opacity olarak düşeceğiz. Bir ilk videomuza tıkladık. T'ye bastık. Opacity olarak düştük. İkinci videomuza T'ye bastık. Opacity olarak düştük. Üçüncü videomuzu T'ye bastık. Opacity olarak düştük. Dördüncü videomuz opacity olarak düştük. Yani belli bir kural yok ama on, yirmi, otuz o civarlarda düşmüş oldum hepsini. Şimdi izlersek nasıl bir efekt yarattığımızı göreceğiz. Bu şekilde Sürekli kendini tekrar eden bir efekt yaratmış olduk. Bu daha çok rap kliplerine uygun bir efekt olduğu için bunu daha fazla, daha daha ileride çekebilirsiniz. Mesela buradan şimdi nasıl bir hale geldiğini görelim. Bu şekilde istediğiniz aralıklarla bunları kısaltıp uzatıp nasıl yapmak isterseniz bu şekilde efektinizi yaratabilirsiniz. Şimdi bunları siliyorum. Bir de şu efektin üzerine After Effects'teki eklentiyle nasıl yapacağız onu göreceğiz. Bunun aynısı Premiere Pro'da da var. Aramaya gelip Echo yazıyorum. Time Echo diye bir şey var. Şunu çekip videonun üzerine bıraktım. Şimdi buradan videoyu izlersek bu şekilde tekrar eden kendini bir tane efektimiz var. Şimdi bunun aynı şekilde zaman ayarlamasını nasıl yapıyoruz? Buradan echo operatörü e, maksimum diyebilirsiniz mesela. Maksimum deyince bakın efektin hareketini değiştirebilirsiniz. Buradan minimum seçebilirsiniz. Yani bu aslında birleştirme blending modlarıyla aynı seçenekleri yapıyor. Mesela bakın screen'i seçtik. Screen bu şekilde olmuş oldu. Bu şekilde bir efekt yaratmış olduk. Şimdi bunun arasını açmak için de echo time diye bir şey var. Eksi sıfır virgül sıfır otuz üç yüz otuz üç seçili. Buradan seconds'a tıklıyoruz. Eksi şuradan eksi sıfır virgül bir yaparsak bunun arasını biraz daha açmış oluruz. Bu şekilde biraz daha arasını açtığımız çok güzel bir efekt yaratmış olduk. Bu tarz efektlerle rap kliplerine veya herhangi bir şekilde YouTube'a çektiğiniz videolara kendi tekrar eden böyle e, trippy diye geçen efektlerden yapabilirsiniz. Bu şekilde güzel. Ben rap kliplerinde falan montajlarken kullandığım, çok sevdiğim bir efekttir kendileri. Yani bunu daha farklı şekillerde de kullanıyorum da o biraz daha kompleks muhabbetler oluyor. Siz yine bana sorarsanız onları gösterebilirim. Onur Naci Öztürkler'le nasıl e, eko efekti, kendini tekrar eden video efekti yaparız onu gördük. Bunun gibi daha fazla video için Onur Naci Öztürkler kanalına abone olup Instagram'dan Spankram adıyla takip etmeyi unutmayın bropalar. Onur Naci Öztürkler bropalarına iyi günler der, görüşürüz der ve e, yorum yapmasını bekler. Bay bay.